5 Kasım 2021. ULKER ile ilgili Ak Yatırım'ın günlük bülteninden notlar. ULKER, 2021 yılı 3. çeyrekte beklentilerin altında 2 milyon TL net kar açıkladı. Ak Yatırım ve piyasa beklentisi 32 milyondu. Tahminlerimizde görülen sapmanın temel sebebi beklentilerimizin üzerinde gelen finansal giderler oldu. Önem Gıda'nın satın alınması ve konsolidasyonu sonrası şirketin net borcu 5 milyar 40 milyon TL seviyesine yükseldi. Şirketin döviz açık pozisyonu 4,4 milyar oldu. Bu rakam, 2021 yılı 4. çeyrek için net kar üzerinde baskıya işaret ediyor. 2021 yılı 3. çeyrekte satış gelirleri yıllık %30 artışla 2 milyar 980 milyon TL olurken, bu rakam tahminlere büyük ölçüde paralel gerçekleşti. Ak Yatırım ve piyasa tahmini 2 milyar 900 milyondu. Türkiye faaliyetlerinde %34'lük ciro artışı konsolide büyümeyi destekledi. Yurt dışı faaliyetlerde satış hacimleri yatay kalırken, ciro çoğunlukla kur etkisine bağlı %25 artış gösterdi. 2021 ikinci çeyrekte FAVÖK, beklentilerin hafif üzerinde, yıllık %14 artışla 502 milyon TL gerçekleşti. Ak Yatırım beklentisi 485 milyon TL, piyasa beklentisi 479 milyon TL'ydi. FAVÖK marjı, artan girdi maliyetleri nedeniyle yıllık 2,4 puan gerileyerek %16,9 seviyesinde gerçekleşti. Ülker'in, Yıldız Holding'den olan ticari olmayan alacakları 2,2 milyardan 565 milyona geriledi. Önem Gıda satın alımı sonrası alacakların tamamının mahsuplaşacağını öngörüyorduk. Yorum ve değerleme. Sonuçlara piyasa tepkisinin olumsuz olmasını bekliyoruz. Şirket bugün Türkiye saatiyle 17.30'da bir telekonferans gerçekleştirecek. ULKER için önerimizi ve hedef fiyatımızı gözden geçiriyoruz. Şirket yönetimi, beklentilerinde revizyonları telekonferansta paylaşıyor. Önem Gıda finansallarında öne çıkan noktalar. Şirketin satın alınma tarihindeki öz kaynakları 359,4 milyon TL. Bu durum 3,7 milyar TL üzerinden yapılan satın alma için 10,3 piyasa değeri defter değeri çarpanına işaret ediyor. Şirketin maddi ve maddi olmayan duran varlıklarının net değeri ise 174 milyon TL. Önem Gıda konsolidasyonun stok devir hızına yaklaşık 45 gün eklediğini tahmin ediyoruz. Bu durum, ULKER için ilave işletme sermayesi ihtiyacı anlamına geliyor. Yeniden düzenlenen finansallar, Önem Gıda'nın 2020 yılı 9 ayında 193 milyon TL FAVÖK yarattığını gösteriyor. Önem Gıda'nın değerlemesine baz oluşturan 2021 yılı birinci yarıyılı itibariyle yıllıklandırılmış FAVÖK ise 374 milyon TL. Bu, 2020 yılı 4. çeyrek ile 1H 2021 döneminde Önem Gıda'nın FAVÖK'ünde çok güçlü bir iyileşmeye işaret ediyor. ULKER ile ilgili günlük bültende paylaşılan bilgileri dinlediniz. Yasal uyarı. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Şirket haberlerini takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.